Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. USD Classic kısmında önemli iddialar söz konusu durumda. Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelerken Spot Bitcoin ETF kısmında SEC tarafından onay sürecinin hızlanması bekleniliyor. Buna yönelik de önemli duyurular var. Bunların detaylarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Size için özel video ve içerik üretiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak hem kanalımızın büyümesi hem de bizlere motivasyon açısından destek olursanız çok sevinirim. Luna Classic fiyatları 3.015 bin direncinin üzerine çıkması bekliyorduk. Düşüşte çizdiğimiz grafik ile birlikte de zaten 3.015 üzerine çıkacağına inanıyorduk. An itibariyle buna çıkmış durumda arkadaşlar. 800 milyon USD Classic gibi bir önemli bir adım yapılması bekleniyor ve bunun yanında da DVON süreci var. Bunlara ekstra ayrı bir kenara ekstra gelecek haberler olarak bakarsak da arkadaşlar bizlerin 2024 yılına girerken 3.02'leri görme heyecanımız bulunduğunu söyleyelim. Özellikle SEC Spot Bitcoin ETF ile birlikte de daha yukarı hareketliliklerin gelmesi bizler için muhtemel olacağına inanıyoruz. Luna Classic kısmında şöyle bir gelişme var USD Classic kısmında arkadaşlar. Güney Koreli şirketlerin Terranomi'nin programcılarının USD Classic'in 10 sente ulaşabilirse kısa sürede 1 dolara hızla ulaşabilir diye açıklamalar mevcut durumda. Hemen şuradan da ekstra olarak USD Classic fiyatlarını açalım sizlere. USD Classic kısmındaki bu fiyat bandı bizler için önemli ve değerli arkadaşlar ki baktığımız zaman USD Classic'inde 20 sente sabitlenerek sonrasında çalışmaların karşısına çıkması 20 sentten sonra 40 sent, 60 sent gibi seçeneklerle karşımızda olması bekleniliyordu. Tabii ki 10 sent olma beklentisi şu anda biraz daha negatif olduğunu net bir şekilde belirtebiliriz. Ancak arkadaşlar şöyle bir söz konusu durumda 20 sente stabil coin hale getirerek kademeli olarak 40 sent, 60 sent ve 1 dolar gibi bir repeg projesi varken bunun gündeme gelmesi, bu tarz açıklamaları duymak bizleri heyecanlandırıyor ve USD Classic yatırımcılarını da bir nebze heyecanlandırdığını söyleyebiliriz ki biraz daha pozitif yönlü hareketliliklerin geldiğini burada şahit olmuş durumdayız. Bunun yanı sıra CNBC tarafından Yıldızlar 2024'te Bitcoin için hizalandı. Arz kesintisi ve potansiyel ETF talebi rekor seviyelere yol açabilir diyerekten Bitcoin kısmında yeni bir ATH beklentisi söz konusu durumda. Spot Bitcoin ETF başvurularının kabul edilmesinden sonra da Bitcoin'de talep patlaması olacağı çok açık olduğu için Bitcoin'de yaşanacak talep patlamasıyla kripto paralar pozitif yönde, olumlu yönde etkilenecek ve 2024 yılı ile birlikte pozitif beklentilerin burada karşımıza çıktığını görüyoruz. Yine önemli kişilerin Bloomberg kıdemli ETF analistçi Eric Balchunas'ın başvuru sahiplerinin nakit yaratması ve yetkili katılımcılara sözleşme imzalaması durumunda SEC Spot Bitcoin ETF'lerin onaylamaya hazır olduğunu burada belirtmiş. Bunlar tabii ki önemli iddialar. Bizim onay için beklediğimiz tarih 10-15 Ocak tarihleri arasıydı.
Ancak bizi 2024 yılına pozitif bir şekilde sokmak için bu hamleleri de yapabilirler. 2024 yılına heyecan içinde girebiliriz arkadaşlar. Bunu da net bir şekilde söyleyebilirim. Erken bir ETF onayı bizlere heyecan yaratacaktır. Bitcoin kısmına bakalım. Bitcoin kısmı o 44 binlere neredeyse tekrardan ulaşacak gibiyken son 2-4 saatlik mumun biraz daha negatif olduğunu söyleyebiliriz. 42.500 direnci yine bu süreç içerisinde bizler için önemli arkadaşlar. Bu direncin altına düşmediği takdirde yukarı yönlü hareketliliğin özellikle 2024 desteğiyle ikinci senaryo olan 50.000 dolar üstü senaryosuna ulaşmayı bekliyoruz. Ancak 42.500 direncin altına kırılırsa da yine burada da belirttiğimiz 40.000 dirençleri bizlerin karşısına çıkacak. Bu yüzden piyasayı sıkı bir şekilde takip edeceğiz. ETF kısmında yine sık sık açıklamalar var. Cathie Wood'un da SEC'in Spot Bitcoin ETF onayı sektörden geri duran kurumlar için yeşil ışık yakacağını ve burada da yine önemli hareketliliklerin olabileceğini bahsetmişken MicroStrategy Board şirketinin de 14.620 Bitcoin satın aldığını açıklamasıyla birlikte Bitcoin varlıklarının yaklaşık 189.150 Bitcoin'e ulaşmasıyla birlikte neredeyse ardın %1'ine yönelik bir alım gerçekleştirilmiş durumda. Bu da bizler için kritik ve önemli hamlelerden birkaç olduğunu belirtelim. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak hem kanalımızın büyümesi hem de motivasyon açısından hepinizin desteklerini bekliyorum. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında buraya katılarak da sorularınızı, önerilerinizi sorabilir. Sorular eşliğinde de son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.